Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi kanalımızın ilk videosu olarak hemen şimdi kanalımızda eş dereceli oynayacağım. Arkadaşlar ama birazcık kötü oynayabilirim. Çünkü benim kolum kırık olduğu için iki parmakla oynayacağım arkadaşlar. Bu kanalımızın ilk videosu. Sizin de desteğinizle büyümek istiyoruz. Hemen şimdi oyunumuza hiç uzatmadan oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu olarak sizden bol abone, bol yorum istiyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi oyunumuza başlıyoruz. Yanımda da kuzenim var arkadaşlar. Yani kuzenim, yani yeğenim oluyor kendisi. Benim kolum kırık olduğu için şimdilik ona vereceğim. Ama o konuşmasın. İleriki zamanda o konuşacak. Onun yerine ben konuşacağım. Buyur Yusuf, oynamaya başlayabiliriz. Ne tarafa gidiyorsun bakalım. İnşallah kazanacaksın Yusuf. Evet. Sık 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 sık. Evet. Yusuf arkadaşlar hep kafacı. Hep kafadan vuruyor. Konuşmak istiyorsan bu arada konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, şu anda.
Ama sesim birazcık gür çıksın arkadaşlar, belki sesimiz gitmiyor. Yusuf hep arkadaşlar full kafadan vuruyor, full. Hep kafacı. Yukarı pencerede şimdi o. Sana konuşabilirsin istediğin gibi.
Evet arkadaşlar, yukarı pencerede şu anda aşağı indi mi? İnmiş.
İnmiş inmiş yanında. Abo, arkadaşlarımızı öldürdü. Tebrik ediyorum Yusuf seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi hangi silah alacaksın bize?
Ben şimdi Groza alacağım çünkü
Groza'yı beğeniyor musun?
ben çok beğeniyorum.
Sesin biraz çıksın arkadaşlar Yusuf.
Beğeniyorum. Çünkü güzel bir silah. Çok fazla mermi vuruyor.
Arkadaşlar Yusuf'un en sevdiği silah burada hangisi? Hangisi?
Taramalı MP40.
Benimki MP40 arkadaşlar. Çünkü
Benimki de MP40.
çok süper vuruyor arkadaşlar yani. Evet, ne tarafa gidiyorum? Kanalımızın ilk videosu. Sizlere çok güzel bir video çıkarmak için uğraşıyoruz arkadaşlar. Az önce seni öldürmeye çalışan adam o. İlk baştaki. Dikkatli ol Yusuf. Helal olsun. Benim kolum şey olmasaydı ben oynayacaktım.
Abo Yusuf öldü. Bayıldı yani.
Evet arkadaşlar, çok üzgünüm çünkü arkadaşım beni kurtarıyor ama.
Bayıldı. Arkadaşımız geldi. Bu devirde böyle arkadaşlar. Arkadaş arkadaşı kurtarıyor. Ne tarafa gidiyorsun Yusuf? Kusursuz. Zafer aldık arkadaşlar. Şurada bizim ismimiz de çıksa iyi olur Yusuf. Yani birazcık iyi oynaman gerekiyor.
Peki. Çok güzel oynamaya çalışacağım.
Hangi silah aldın bize?
MP40 aldım. Bir de taramalı yani.
Hemen şimdi adamları öldürmeye başla bakalım. Ne taraftan gidiyorsun?
Bu taraftan gidiyorum.
Tamam.
Teşekkürler ya.
Sizce arkadaşlar Yusuf bu yani bu 4 olduğunda mavi 4 olduğunda mavi biziz. Mavi 4 olduğunda sizce kazanabilecek miyiz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer Yusuf'un kazanmasını istiyorsanız like atıp abone olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarımız da iyi oynuyorlar. İnşallah kazanacağız arkadaşlar. 4'e 0 yenebilirsek bizim için süper olacak. Evet bakalım şimdi hangimiz alacağız? Şimdi biz öldük. Hep senin yüzünden Yusuf.
Evet ama benim annemin telefonunda ben çok iyi oynuyorum. Bu telefona alışık değilim ben.
Şimdi arkadaşlar bu sefer telefonu ben alacağım. Şimdi ben oynayacağım. Ama arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık kötü oynayabilirim. Bu el bitecek galiba. 2-1 onlar 1 olacak galiba. Helal olsun, bir kişiyi öldürdü. Öldü arkadaşlar. Sesimizi de açalım şimdi biraz. Hemen satın alım kısmına girelim. Hangi silah alalım? Ben P90'ı alacağım. Çok güzel bir silah ve mermisi de çok olduğu için ben bunu almak istiyorum. Şimdi direkt yukarıya çıkacağım. Bu videodan sonra arkadaşlar size Free Fire'da gizli şeyler var. Mesela elmas alabiliyorsunuz fazla bir para ödemeden.
40 liraya bir sürü elmas alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer abone olup like atarsanız size o elde de göstereceğim arkadaşlar. 40 TL'ye bir sürü elmas alıyorsunuz. Şuradan atlasam galiba öleceğim. Evet, şuradan gittiler arkadaşlar gördüğünüz gibi ve ben de oradan gideceğim. Tamam, birini öldürdüm. Biri de burada, onu da öldürdüm arkadaşlar. Şöyle tam öldürelim yoksa arkadaşlar gelir şimdi onları. Allah! Atladı lan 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 lan. Of, bunu da öldürdüm. Şöyle bekleyelim. Diğer kurbanımızı bekliyoruz arkadaşlar. O da burada arkadaşlar. İnşallah onu da öldürebilirim. Ve arkadaşlar 4'te 4 öldürdüm. Ve kazandım böyle. Şimdi Yusuf'a veriyorum. Pro Keskin ismimiz de çıktı. Hangi silah alacaksın Yusuf?
SVD yapacağım.
Aferin. Kendine yelekli kaskını da al. Mantar da al seviyen için. Tamam, paranı full bitirdim. Az önce nasıldım Yusuf? Evet arkadaşlar da bize şey atmış. Dikkatli ol Yusuf. Sen de oradan gidebilirsin istersen sol taraftan. Onlar bize pusu kurmaya çalışıyor. Biz onlara pusu. Evet, sık Yusuf. Nasıl olacak? İnşallah ölmezsin Yusuf. Helal. İstersen o taraftan dolan. Bak orada birini öldürmüş, taramalını al. Tamam, diğerini de öldür. Helal olsun. Orada bir kişi kaldı, sık ona. Hadi Yusuf. Helal. Bu elde kazandık ve arkadaşlar boya aldık. Helal olsun Yusuf'a. Bu el hep Yusuf kazandı ve görüntüde biz çıktık arkadaşlar ve Pro Keskin 75 olarak biz çıktık ve altın 3'e geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.